Merhaba arkadaşlar. Ben vatandaşlık öğretmeni Alper Hacı. Meclisin görevlerine devam ediyoruz. İkinci yine önemli görevi olan anayasa değiştirme sürecini inceleyeceğiz bu videoda. Bunu da en çok kanun yapım süreciyle karıştırtabiliyor ÖSYM. O bir önceki videoyu hatırlayarak devam edeceğiz burada, kıyaslayarak. Gelelim. Anayasa değiştirmek. Şimdi arkadaşlar, anayasa değiştirmek aslında bir kanunla yapılıyor ama anayasamız katı olduğu için kanundan kanun gibi bir yol izliyor ama bazı adımları kanuna göre daha zor, daha değişik. Bu yüzden zaten katı diyoruz ya anayasaya. Teklif daha zor, görüşme, kabul etme daha zor, halk oylaması merhaleleri var, işi zorlaştıran. Katı olduğu için ayrı bir tablo çizmek durumunda kalıyoruz. Şimdi anayasa yine meclis tarafından değiştiriliyor bu bağlamda baktığımızda. Meclise bu anlamda anayasa değiştiren meclise biz tali kurucu iktidar diyoruz. Yani öyle bir kavram var. Mesela yeni anayasa yapan güce asli kurucu iktidar denir. Mevcut anayasa üzerinde değişiklik yapan güce tali kurucu iktidar denir. Kanun yapma yetkisine ya da yasama, yürütme, yargının standart yetkisine anayasa değiştirmediği sürece biz kurulmuş iktidar deriz diyebilirim. Yani kanun yapım süreci kurulmuş iktidar sürecidir ama anayasa değiştirme tali kurucu iktidar sürecidir diyebiliriz. Bunu meclis değiştirebiliyor yine bir yasayla ama tabii katı olduğu için daha özel durumlar var. Mesela yine birinci olarak nereden başlıyoruz? Teklif ya da öneriden başlıyoruz. Anayasa değişikliği teklifi gelebilir kardeşim. Daha doğrusu önce gelmesi lazım. Ama kanun teklifi bir vekille gelebilirken anayasa değişikliği teklifi için en az 3'te 1 diyor, 200 milletvekili gerekir diyor. Bir kere bu 200 sayısını unutmayacaksınız. Kanunda bir vekil ama anayasa değişikliğinde en az 200 vekil gerekir. Bak daha besmelesi işin zor. Besmeleyi çekmek zor yani. Katı olduğu için anayasa kanuna göre. Ama şuralarda bir sıkıntı yok. Kanun gibi divana gelir. Kanun gibi anayasa komisyonunda son şekli verilir. Burada çok kafa karıştıracak bir şey yok. Ama dördüncü adıma geldiğimizde genel kurul aşamasına, dördüncü adım noktasında işte burada bir yıldız da buraya atabiliriz. Çünkü genel kurulda görüşülme usulü kanuna göre biraz farklılaşıyor.
Katı olması, yani zorlaşması hasebiyle. Bir kere iki defa görüşülüyor. Bu ne demek? Kanunlar bir defa görüşülür. Hızlıca görüşülür, biter. Ama anayasa değişikliği iki defa görüşülür. İki görüşme arasında en az 48 saat ara verilir. Buna serinleme süresi denir. Bu da kanunların ivedilikle, yani hızla görüşüldüğü ama anayasa değişikliğinin ivedilikle görüşülemeyeceği anlamına gelir. Ama ikisi öncelikle görüşülebilir mi? Evet, o başka bir şey. İvedilikle görüşülemez anayasa değişikliği ama öncelikle görüşülür. Çünkü iki defa görüşen, iki görüşme arasında en az 48 saat ara vereceksen nasıl acele edebilirsin? Kanunda bir defa görüşme hemen kabul edenler, etmeyenler bitti. Anayasa değişikliğinde zaten gizli oylama ve nitelikli çoğunluklar aranıyor. Efendim işte ilk görüşme sonunda bir oylama yapılıyor. Onun sonucu açıklanıyor, dağılınıyor. En az 48 saat ara veriliyor. Ondan sonra tekrar geliniyor. İkinci görüşme ve onun sonunda bir oylama daha ve o oylamanın sonunda da nitelikli çoğunluk, nitelikli sayılar aranıyor. Şimdi burada bizim iki tane nitelikli sayımız var arkadaşlar. Biri üye tam sayısının 3'te 2'si dediğimiz 400 sayısı. Biri de üye tam sayısının 5'te 3'ü dediğimiz 360 sayısı. Niye iki tane sayı var anayasa değişikliğinde? Bir kere anayasa değişikliğinin kabul edilebilmesi için en az bu gerekir. 360. 360'ın altında biz Cumhurbaşkanı aşamasına geçemeyiz. Ama burada şöyle bir şey daha var. Cumhurbaşkanına sen 400'ün altında gidersen, mesela 400'ün altında gittiğimiz durumu gösterelim. 360'ı bulduk. Yani 360'a eşit ya da büyük ama 400'ün altında aralıkta bir sayıyla geldik. 360'tan sayın 399'a kadar herhangi bir sayıyla. Cumhurbaşkanına geldik 5. adıma. 15 günü var yine Cumhurbaşkanı'nın ama dikkat edin, onaylama seçeneği yok. İki seçeneği var. Ya halk oylamasına gidecek ya da geri gönderecek diyebiliriz bu noktada. Şimdi geri gönderirse kanundaki gibi bir süreç işler. Ama onaylama seçeneği olmadığı için onaylamak isterse Cumhurbaşkanı 400'ün altında bir anayasa değişikliğini mecburen nereye gidecek? Halk oylamasına. O yüzden buradaki halk oylaması zorunlu, mecburi halk oylaması diye geçer. O zaman ikinci bir soru doğuyor bakın. Bir anayasa değişikliği mecliste en az kaç kişiyle kabul edilebilir dediğimizde 360 diyoruz. Ama onaylayamıyor Cumhurbaşkanı, mecbur halk oylaması ile yürürlüğe sokulabilir. O zaman ikinci soru, halk oylaması olmadan doğrudan Cumhurbaşkanı'nın onaylayabileceği bir anayasa değişikliği kaçla yapılır? İşte Cumhurbaşkanı'nın doğrudan onaylayabileceği bir değişiklik için en az gereken sayı 400'dür. O zaman ikinci olasılık ne oluyor? Cumhurbaşkanının önüne 400 ve üstü bir çoğunlukla gelirse bu B olasılığımız oluyor. 406A onaylama seçeneği yok. 400 üstü B olasılığı burada ne var? Onaylama seçeneği de gelmiş oluyor. Yine geri gönderebilir. Yine halk oylamasına sunabilir ama bu sefer onaylayabilir de. Bu yüzden halk oylaması burada ihtiyari oluyor. Yani ister halka gider ister onaylar. Ama burada onay seçeneği olmadığı için onaylamak isterse halka sormak zorunda. Buradaki halk oylaması mecburi, buradaki halk oylaması ihtiyari diyebiliriz. Şimdi burada geciktirici veto deniyor. Kanunda güçleştirici veto dedik. Neden? Kanunda çünkü basit çoğunlukla gelen bir yasayı Cumhurbaşkanı geri gönderdiğinde meclisin ikinci defa aynısını kabul edebilmesi için nitelikli sayı gerekiyor, 301. Ama burada zaten nitelikliyle geldi. Geri gönderdiğinde yine nitelikli arıyor. Yani işi sadece geciktirebilir Cumhurbaşkanı. Güçleştirmemiş oluyor ama kanunda güçleştirmiş oluyor gibi bir mantığımız var. 400'de onaylar. O zaman 400 ile 360 arasındaki fark, anayasa değişikliği en az kaç kişiyle kabul edilebilir sorusunun cevabı 360. Anayasa değişikliğinde halk oylaması olmadan yürürlük için gereken sayı nedir dersek 400 sayısı olmuş oluyor mantık olarak baktığımızda. Hikaye böyle bir denkleme, böyle bir sürece dökülmüş oluyor arkadaşlar. Yani burada ne önemli? Bakın, kanunda olmayacak sayıda bir teklif, kanunda olmayan görüşülme usulleri, kanunla kıyaslayın diye diyorum. Kanunda olmayan sayılar ve kanunda olmayan halk oylaması. Yani bir anayasa değişikliğinin halk oylamasına gönderilmesi zorunlu ya da ihtiyari olarak mümkündür. Ama kanunun gönderilmesi mümkün değildir. Son olarak burada ne ekleyebiliriz? Anayasa değişikliği ile ilgili ekstra bakacağımız bir detay var mı meselesinde. Cumhurbaşkanının anayasa değişikliği önerme yetkisi yoktur. Yani yürütme erkiyle ilgili bir iş değil diyebiliriz. Efendim, anayasa değişiklikleri en az 360 ile kabulü mümkün. Evet. Ama Cumhurbaşkanının bu sayıdaki değişikliği onaylaması mümkün değil. Bunu konuştuk. 400 ile doğrudan onaylayabileceği bir sayıya ulaşır dedik. Eyvallah. Zorunlu referandum, ihtiyari referandum, 400'ün altında zorunlu referandum, 400 ve üstünde onaylayabileceği için ihtiyari referandum. Ama her durumda halk oylamasına sunulduğunda arkadaşlar, halk oylaması ihtiyari de olsa, şey de olsa, halk oylamasından evet çıkarsa değişiklik olur, hayır çıkarsa değişiklik olmaz. 60 gün sonraki ilk pazar halk oylaması yapılır her iki durumda da diyebiliriz. Cumhurbaşkanı geciktirici veto dedik. Halk oylaması Bir seçenek ihtiyari. Son olarak da anayasa değişikliği, dikkat ederseniz bizim önümüze hep yapılan değişiklikler paket olarak geldi. Birçok madde ya hepsine evet ya hepsine hayır. Bunları tek tek de o halk oylamasına sunabilir. Ama buna kim karar verir? Halk anayasa değişikliğinin halk oylamasına paket olarak mı, tek tek mi sunulacağına meclis karar verir. Meclis paket olarak sunulsun dediği için bizim önümüze paket olarak gelmiştir. Ve zorunlu da olsa, ihtiyari de olsa 60 gün sonraki ilk pazar halk oylaması yapılır ve ne olur? Evet çıkarsa değişiklik olur, hayır çıkarsa değişiklik olmaz. Nihai kararı halk vermiş olur bu durumda. Anayasa değişikliğinde de hikaye bu arkadaşlar. Yani özellikle dediğim gibi kanunla yan yana koyma nedenim kanuna göre daha zor. Nereleri zorsa oraları sizin için çeldirici olabilir. Yani teklif, görüşme ve halk oylaması süreci buradaki en önemli bilgilerimiz kanunla ayırıcı sorular mantığında. Anayasa değişikliği de bu şekildeydi. Bu videonun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşürüz.